Bir gün birisi Muzaffer Efendim'e geldi, böyle eski bir kitap. Kur'an-ı Kerim ama el yazması filan getirdi ama kondisyonu bozuk. Yani kabı yok, bilmem ne, böyle bir kondisyon yok kitapta yani. Ondan sonra getirdi bir gün onu, böyle bir aklımda kalan bir hatıra yani. Ondan sonra efendi işte dedi, ben dedi bunu dedi okutmak istiyorum filan dedi. Ne kadar verirsiniz? Muzaffer Efendim aldı, çevirdi, baktı falan filan. Aklımda kalan o, tam bilmiyorum. O zamanın 25 lira mı dedi, 25 bin lira mı dedi. Ben şimdi para hesabını filan da bilmiyorum zaten. Yani 25 lira diyelim. 25 lira dedi. Aman efendiciğim dedi, bu dedi el yazması dedi, sen de ne kadar ucuz verdin ya filan dedi. Evladım ben dedi 25 lira veriyorum dedi. Sen dedi gez dedi, bak burası Sahaflar Çarşısı dedi. Gez, 30 lira veren olursa dedi ona ver dedi. Ama kimse 10 lira 5 lira verirlerse ben 25 veriyorum dedi. Yine bana getir dedi. Sen bir dolaş gel dedi. Adam <laughs> hakikaten çıktı dolaştı geldi falan filan. Efendiciğim buyurun dedi. Ben dedi size vereyim bunu dedi. Evladım ben sana söyledim dedi. Bak gel buraya bak dedi. Böyle bir sayfasını açtı Kur'an-ı Kerim'in. Bak dedi burada gözyaşı damlamış buraya dedi. Bunu akıtmış dedi bu gözyaşı. Bu kitap dedi Yanya Kalesi'nde esirken dedi yazılmış bir kitap yavrum dedi. Ya ne bileceksin onun gözyaşı olduğunu, Yanya Kalesi'nde yazıldığını filan. Böyle bir enteresan, bu sahaflık çok enteresan bir şey. Adam Kur'an-ı Kerim yazarken ağlamış, gözyaşı düşmüş. Bizim iç mürekkepleri ya, akmış yazı oradan. Gözyaşı onu akıtmış yazıyı. Ben bu gözyaşına veriyorum bu parayı yavrum dedi. Yoksa dedi bunu kondisyonuna vermiyorum bu parayı dedi. Bu gözyaşına veriyorum bu parayı dedi. Öyle bir yani yüzlerce hadiseden birisi aklımda kalan bu yani. Ya ama çok şeyler gelirlerdi yani o bayram günü, arife günleri falan filan. Beyazıt Camisi'nin kapısından Muzaffer Efendi'min kapıya kadar fakirler, romanlar artık sıraya girer böyle yani. Böyle bir bölük gibi sıraya girerlerdi. Muzaffer Efendim de masanın üstünde pırıl pırıl 10 liralar mı 20 liralar mı o zaman neyse böyle elini öperler, çıkartır bir tane o pırıl pırıl paralardan böyle bankadan getirmiş pırıl pırıl paralardan herkese verirdi o gün. Yani cömert bir insandı Muzaffer Efendim. Hep dağıtırdı falan filan böyle. Yani böyle bir iki hadiselerim var. Birisi tesbihi sordu Muzaffer Efendi. Bu tesbih nereden geliyor efendiciğim? Nasıl bunun dedi şey. Evladım dedi, Uhud Savaşı'nda dedi Peygamber Efendimizin dişi kırıldığı zaman ok gelip de dedi, onu Cebrail dedi böyle yere düşmesin diye tuttu. Artık Cebrail hangi insan şeklinde geldiyse onu yere düşmesin diye tuttu dedi. Sonra o diş dedi, o sahabi, bir sahabe tarafından Peygamber Efendimiz'den Veysel Karani Hazretleri Ruhen sevişirlerdi yani. Bunlar birbirlerini görmemişlerdir ama ruhen sevişirlermiş. Götürmüş şeye, Peygamberimizin dişi kırıldı Veysel Karani Hazretlerine. Veysel Karani Hazretleri de almış taşı yerde 32 dişini birden kırmış. Resulullah'ın dişi kırıldı diye. Ondan sonra o şey, Efendimizin dişinden beraber bir 33'lük tesbih yapmış. Böyle anlatmıştı bize. O 33 tane nasıl geliyor, ne oluyor filan diye. 32 dişi var ya insanda. O da Efendimizin dişiyle imame mi diyorlar ona artık ne diyorlarsa. Tesbihde öyle anlatmıştı. Bir tanesi de şeyi sordu. Efendim dedi, siz dedi çok güzel, çok hoşsunuz ama dedi, pro içiyorsunuz siz dedi. Gangster şapkası takıyorsunuz dedi. Sakal bırakmıyorsunuz dedi. Böyle şeyhlik mi olur dedi filan, böyle bir şeyler, abuk sabuk bir şeyler söyledi Muzaffer Efendime filan. Söyle bakalım dedi ya dedi, sen dedi namazın farzı kaç dedi. İçindekileri say, dışındakileri say bana dedi filan. Şimdi Muzaffer bakalım bir enteresan böyle bir münazara, bir münakaşa gibi filan olacak zannettim. Ben böyle yani oldu bizim başı geldi, bir dinliyoruz. Muzaffer Efendi dedi ki ya dedi evladım dedi, sana göre mi sayayım bana göre mi sayayım dedi. Ya bu işin sana göresi bana göresi var mı? Altısı içinde altısı üstünde say bunları ya dedi. Peki evladım dedi. Muzaffer Efendi bir saymaya başladı abi. 32 farz, 54 farz, 72 farz. Bir başladı saymaya, ikindi oldu, ikindi. Bak ikindi oldu. <laughs> Ondan sonra bu bana göre yavrum dedi. Ben bunların bir tanesini yapmazsam dedi, benim kıldığım namaz namaz olmaz dedi. Şimdi seninkileri sayalım dedi. Altısı işte vakit, niye, istikbali, kıble filan işte dışındakiler, içindekiler. Onları saydı filan. Seninki de 12 tane yavrum. İçindekiler de hadesten taharet, necasetten taharet, setr avret filan bunları saydı. Dışındakiler, içindekiler filan. Seninki de bunlar dedi. Sen de dedi bu 12 taneden bir tanesini yapmaz, senin namazın olmaz dedi. Bir tanesi efendim dedi, siz dedi Amerika'ya gidip geliyorsunuz. Bu ıstavroz çıkarmak nasıl oluyor? Nedir bu ıstavrozun manası nedir efendim dediler. Sonra bir soru sordu yani filan. Evladım bunun esas manası dedi şudur dedi. Sağımdaki solumdaki melekler şahit olsun ki karnımdaki alnımın yazısıdır dedi. Çünkü dedi Hazreti Meryem anneye dedi Cebrail aleyhisselam konuşma yasağı vermişti dedi. Anladın mı? Bu dedi oradan gelir dedi. Yani sağımdaki solumdaki melekler şahit olsun ki karnımdaki alnımın yazısıdır diye. Böyle bir ıstavroz'u anlatmıştı bize. Ha bir gün tavana bir şey asmış. Ya İbrahim